Özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Aksiyon başladı bile. Fenerbahçe Türkiye'ye karşı. Ve topu kaptırdı. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Sağa doğru. Eden Hazard. Rafinha çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Alessandro Costacurta. Klasik stoperlerde gördüğümüz türden bir fiziğe sahip olduğunu söyleyemeyiz. Haksız mıyım?
Haklısın ama onun oyunu atletiklik, güç ya da fiziksel mücadele üzerine kurulu değil. Hiç de olmadı.
Yine de ilginç bir şekilde döneminin en büyük savunmacılarından biri olarak kabul ediliyor. Bu nasıl mümkün? Rafinha tek başına ilerlemeyi başarıyor. Ve şut! Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Görünüşe göre savunma pek uyum yakalayamadı. Bitirişin hızı ve kalitesi kafası karışık görünen savunmayı saf dışı bırakmaya yetti.
Açılışı erken yaptılar. Kaleciyle teke tek. Eden Hazard! Thuram güzel uzaklaştırdı. Kylian Mbappe. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. İnce bir pas çıkarmaya çalışıyor. Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Güzel bir pas. Ve top kaleciye gidiyor. Fikayo Tomori. Rijkaard topu aldı. Pedri. Eden Hazard. Rafinha topla buluştu. Ve müdahale geldi. Rijkaard. Hedefini bulamadı. Lionel Messi. Lionel Messi. Faulün hedefi oluyor. Seri paslaşmalar. Rafinha. Rafinha. Faulü almayı başarıyor.
Şimdi Rijkaard. Rafinha topla buluştu. Pedri topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Şimdi Ruud van Nistelrooy. Evet, net bir şekilde faul. Bana kalırsa şut için biraz uzak bir nokta. Ve top kontrolden çıkıyor. Thuram. Jack Wilshere. Baggio oyunu iyi açtı. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Bitirebilir mi? Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Kylian Mbappe! Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol! Gümbür gümbür dönüyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
İlginç bir top geldi. Bitirebilecek mi? Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Ve bir kez daha öne geçiyorlar.
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Baresi. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Kylian Mbappe. Topu açıkta yakalıyor. Jack Wilshere karşılaşmaya gereken etkiyi bir türlü gösteremiyor.
Etkisini önlemeye çalışıyorlar ve görün.
Karşısında sadece kaleci var.
Yani doğru seçimi yapmıştı ama
Can sıkıcı bir durum. Wilshere kurtulmayı başardı. Enfes müdahale. Ryerson.
Rijkaard. Şimdi Pedri. Rafinha topla buluştu. Şimdi Ruud van Nistelrooy. Uzaklaştırmayı başardı. Türkiye tekrar deneyebilir. Ve yardımcı hakem offside diyor.
Two added minutes has been indicated.
Kylian Mbappe içeri sürmeyi deneyebilir. Mükemmel ve şut! Kritik müdahaleyi yapıyor.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Ve top uzaklarda. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İki taraf için de heyecanla ve sürprizlerle dolu bir mücadele. Tarafların oyuna hükmetme çabalarına her an değişebilecek bir skor tablosu eşlik ediyor.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Devreyi tamamlıyoruz. iki bir. Yeniden bir aradayız. Top kalecide. İyi okudu. Etkili bir hamle. Pedri. Yeteneklerini sergileme fırsatı. Lionel Messi ile top. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. İsabetsiz bir pas. Fırsata dönüşebilir.
Van Nistelrooy topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Rijkaard. Eden Hazard. Thuram faul yapıyor. Direkt kırmızı geldi. Maçı kurallar çerçevesinde yönetmek istiyor. Evet, çevresine toplanan oyuncuların yüzlerinden endişe akıyor. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını on kişi oynayacaklar.
Substitution for Fenerbahce, number five, Luis Garcia.
Takımın ilk değişikliği. Oyuna iki yeni forvet oyuncusu alındığına göre hoca gol ya da goller istiyor.
Number thirteen, Rijkaard. Coming on the field, number
Bu açık ve net.
Hoca takımın hücum hattında büyük bir taktiksel değişikliğe gitti.
fifteen, Brahim Diaz. Number twenty-one, Lukaku.
Bakalım bunun etkileri oyuna nasıl yansıyacak?
Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. İyi oynadı. Şut mu geliyor? Güzel oynadı. Çok güzel okudu. Baggio. Daha iyi paslar gördük. Lukaku kabahatinin farkında gibi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Defansın arkasına ustaca müdahale. Çok etkileyici.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Eden Hazard. Özgüveni yüksek bir oyuncu. Fiyakalı bir girişim.
Evet, dengeli, kontrollü ve güçlü bir koşuydu bence. Umarım bu enerji arkadaşlarına da sıçrar.
Van Nistelrooy. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Lionel Messi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Güzel okudu. Yok diyor. Enfes bir hamle. Rafinha. Rafinha, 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 Rafinha. Süpersin Rafinha. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Fark iki oldu.
Yani artık her şey onlara. Maçın geri kalanını nasıl ele alacaklarına bağlı. Bana sorarsan baskıyı sürdürmeleri şart.
Ve hakem oyunu durdurup sarı kart gösteriyor.
Evet, karar vermesi gerekiyordu. Ya faul yapacaktı ya da kalecisini rakiple baş başa bırakacaktı.
Baresi. Güzel bir pas geldi. Harika bir pas. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama
İyi vurdu. Ah, bunu atması lazımdı.
farkı bire indirerek takımının üzerindeki baskıyı biraz da olsa azaltabilirdi.
Büyük tehlike. Kaleye Shevchenko! Golün adı, imza Shevchenko! İnanılmaz bir gol bu. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Nasıl bu kadar dikkatsiz olabildi? Akıl almaz bir şey. Böyle bir hatadan dönüş olmayacağını biliyor olması gerek.
Romelu Lukaku! Ve fark hala bir. Neredeyse kapanıyordu.
Omuzlarındaki yük ağırdı, biliyorsun. Canı epey sıkılmış gibi.
Kontratağa başlatabilecek mi? Çok iyi düşündü. Bayrak kalkmadı. Van Nistelrooy! Van Nistelrooy! Van Nistelrooy! Van Nistelrooy! Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo. Savunmayı darmadağın eden tempoyu tutturduğunda
Kafaya çıktı. Kaçırmayı başarıyor.
Substitution for Fenerbahce, number four, Costa Curta.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Number six, Baggio. Number twenty-four, Mbappe. Coming on the field, number twenty-three, Fernando Torres.
Oyun süresinin son beş dakikası.
Number seventeen, Mohamed Salah. Number twenty-two, Yudes.
Şimdi Neymar.
Substitution in progress.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Ve müdahale etmeyi başarıyor. Büyük şans. Attıkça atıyorlar.
Farkı iyice açıyorlar. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Safi Salih eline geçen fırsata inanmakta güçlük çekiyor. Ceza sahasında hareket bile edememesi gerekirken at ko-
Romelu Lukaku! Ve gol! Usul usul yaklaşıyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Yoksa muhteşem bir deniyor. Gol! Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Six added minutes has been indicated.
Fark üç oldu. Ve müdahale geldi. Hünerli ayaklara karşı çok etkili bir savunma. Hakem devam diyor. Araya girdi. Güzel hamle. İstediğini bulamadı. Kenan Yıldız. Aradan bir pas. Yola devam ediyor. Ah, büyük hata. Penaltı. Takım için on bir metreden müthiş bir fırsat. Fark açmak istiyorlar. Çok rahat. Golü hanelerine ekliyorlar. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Türkiye hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu.